Herkese tekrardan merhaba. Bu videoda da Zara'dan yapmış olduğum bir alışverişim var. Onu çekecektim size. Şimdi şöyle yapalım. Önce kotu göstereyim. Ee, dar kesim bir kot aldım. Böyle. Ee, bu şey, e, bendeki otuz sekiz beden. Ee, high rise, evet, yüksek bel kesimli. Bu dar e, pantolonlarda yüksek bel seviyorum. E, vücut yapımı daha iyi olduğu için böyle bayağı paçasına kadar dar gelen bir e, kot. Paçasında herhangi böyle bir yırtık ya da e, üzerinde herhangi bir yırtık falan yok. Gayet şık olabilecek, topukluyla giyebileceğim, e, rengini çok severek aldığım bir kot oldu. Bütün e, kodlarını açıklamalara bırakacağım. Şimdi bu pantolonu giydim. Bu pantolon çok güzel bir pantolon. E, kaç almışım? Ha, bunda da medium almışım. Şimdi bu pantolonun da kendi e, kemeri var. Kendi kemeri çok güzel. Böyle gold detaylı. E, onu çok sevdim. Yine bunun da aynı şekilde böyle altta buralarında cepleri var. Çok şık duruyor onlar. E, paça boyuna kadar böyle düz geliyor. Çok güzel. Arkada da yine aynı şekilde böyle küçük cep detayları var ama cebi gene yok. Ama e, dediğim gibi gene burada bu cepler e, arka bedeninizi çok, yani kalçayı çok güzel gösteriyor. Şöyle. Bunu da çok severek aldım. E, rengi çok güzel. Yani böyle yeşil e, rengi çok seviyorum. E, bu pantolon, ay bu pantolon müthiş bir pantolon. Şöyle. Şimdi bunun da böyle kendi, e, kendi renginde kendine ait bir kemeri var. E, bu yüksek bel bir pantolon. Bayağı yüksekte duruyor. Bunun bedeni, e, bunu small aldım. Bu small çok daha iyi oldu. Medium çok bol kaçtı. E, aklınızda olsun, alacaksanız bir beden küçüğünü alabilir, ya bakabilirsiniz. E, bunun da gene yanlarında, e, cepleri var ve bacakta inanamıyorum. Ay gerçekten. Bakar mısınız? Ay bunu unutmuşlar. Alarmı. Bir de ben bunu mağazadan deneyerek aldım. İyi ötmedik orada. Rezil olurduk. Şimdi bunun da bu, e, bacak, paça kısmında böyle kemer detayı var ve çok güzel duruyor bu. Yani bu pantolona bir bakın. Bu pantolon çok şık, çok güzel. Yani ben çok beğendim, çok beğenerek aldım. E, giydim ve vücudu da çok güzel gösteriyor. Yüksek bel olduğu için, şimdi beli şöyle geldiği için bu kısım, A kısmı çok yüksek olduğu için içine dar croplarla vücudunuzu çok daha uzun, daha güzel, daha ince gösteriyor. Ben yani bayıldım. Bunu böyle spor ayakkabılarla, e, o, yanımda spor ayakkabı vardı. E, bunu giydiğimde çok güzel oldu. Beyaz. Şöyle Kedi tüyünden halledeceğim. Askılı böyle atlet aldım. Şimdi bundaki de en güzel şey bir, dediğim gibi bunun da Massimo'dakiler gibi kumaşı toktu. Şu arkasında şöyle bir şeridi var. Bu e, çok güzel bir hava katmış.
İki tane
Tişört aldım. İkisi de dar kesim. E, böyle eskitilmiş e, gibi şeyi var. Eskitme renginde. Bu siyah gri eskitilmiş. Çok güzel duruyor. İkisi de çok e, böyle dar kesim. Bu e, kol detayı da çok e, hoşuma gitmişti. Bir de bu rengini aldım. Bu rengi de e, bence efsane bir renk. Yeşille gri arasında tam olarak ne olduğunu, yani gri ama böyle yeşile dönen bir gri. Çok güzel rengi var. Bir de bunu aldım. Çünkü neden olmasın? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zara'dan yapmış olduğum alışveriş de böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.